Şimdi burada.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir deneyimiz daha var. Bu deneyimizde açık hava basıncı deneyimiz. Bir balon ve su dolu bardağa ihtiyacımız var. Burada basıncı ölçüyoruz. Şimdi bardağa balonu bu şekilde bastırıyorum. Basıncı alsın diye. Şimdi bardağı ters çevireceğiz. Eğer olursa bardağı tutup balonu bıraktığımda suyun dökülmemesi gerekiyor. Evet, hazır mıyız? Şimdi yavaşça. Ve evet, gördüğünüz gibi deneyimimiz
A, A, A. Başladı.
başarılı. Değil mi Doruk?
Evet.
<laughs> Doruk biraz çekiyor çünkü daha önce denedik.
Anne çabuk.
Biraz suyu dökebildiğimiz için Doruk biraz uzaklaştı bu yüzden. Ve başarılı arkadaşlar.
Ne?